Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber çalışan sunucu üzerinde arıza yapan bir disk nasıl değiştirilir bundan bahsedeceğim. Hiç bilmeyene göre anlatacağım bu videomu da. Biliyorsunuz bilgi işlem tecrübelerini hiç bilmeyenlere göre elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Genelde anlattığım konular özgün içerik ve çok bu konularla ilgili video olmayan konular oluyor. Yani çok değinilmeyen konular oluyor video şeklinde. Öncelikle bizim sunucularımız burada. Dell sunucum var benim, HP sunucum var. Dell sunucumda bakın şu kapak var. Buna backplane deniyor. Pardon, backplane deniyor diyorum. Özür dilerim. Front bezel deniyor. Şu öndeki kapak. Mesela storage'da da var front bezel. Bunun kapağı yoktu bize aldığımızda. Front bezel. Şöyle baktığımız zaman bu sunucu üzerinde disklerim var. Toplamda 8 tane disk görüyorsunuz. 2, 4, 6, 8. Bu disklerden 2 tanesini hard spare olarak bıraktık. Geri kalan 6 diski ise RAID 5 uyguladık. Ne oluyor? 6 diske RAID 5 yapınca bir disk yedek oluyor. Hard spare vardı. 2 tane de 3 diski tolerans olarak bırakmış olduk. Bugün bakın şu görmüş olduğunuz 4. diskimiz arızalanmış. Turuncu yanıyor ışığı. Şöyle biraz daha yakınlaşayım, çaprazdan göstereyim. Şunun turuncu yandığını umarım görebiliyorsunuzdur kameradan. Eğer turuncu yanıyorsa bir problem var demektir. Ki sunucumuz üzerindeki sağlık işaretinin rengi de yeşilden turuncuya dönmüş. Yani bu kırmızı veya turuncu renk olabilir. Yeşilde ise bilin ki sorun vardır. Şöyle göstereyim. Bilmiyorum görünüyor mu? Hani uzaktan bakarsak belki turuncu renkler daha belli olur. Sunucumuz HP dl380 gen 9. Şimdi bakın bu diski çıkartıp yerine yenisini takacağız. Disk elimde yoktu. Yedek olarak disk tutmuyorum. Çünkü benim bakım anlaşmam var. Buna Care Pack deniyor. Yani HP'de Care Pack deniyor ama Dell'de ne deniyor bilmiyorum. Bakım anlaşması kontratım var. Bunun için de epey para verdim. 3 yıllık. Yani bir süre yapmadık bu kontratı. Hani herhangi bir problem çıkmamıştı. Onaylanmamıştı, yapamamıştık. Sonradan Care Pack'i yaptık. İyi ki yapmışız. Bakın bir diskimiz bozuldu. Yapmasaydık cebimizden verip alacaktık. Şu an 3 yıl garantisini uzatmış olduk. HP'ye mail attım. Şöyle bana diskimi gönderdiler. Korunaklı bir şekilde. Onu da göstereyim sizlere. Yani bir ya da iki iş günü içinde kargo ile geldi. Ben kendim takabileceğimi söylediğim için zaten basit bir işlem. Şimdi sizlere de anlatacağım. Herhangi bir teknik servis ayarlanmadı. Ayarlansaydı belki bir hafta 10 gün sürebilirdi gelmesi. Kargo ile daha hızlı geliyor. Üzerinde bazı notlar var. Şu kısmında. Eski diski de bu kutuyla göndermek zorundasınız. Bu kutuyu o yüzden atmayacağız. Eski diski bunun içine koyup göndereceğiz. Hani değerli bir parça olduğu için bu şekilde kutulamışlar. Gayet hani zarar görmeyecek şekilde kutulanmış. Uyarılar da var. Şimdi bunu kutusundan çıkartalım sizlerle beraber.
Elimize aldık diskimizi. Şimdi bunu yerine takacağız. Fakat eski diski ben bir sökeyim. Eski diski sökmesi de oldukça kolay. Bunun üzerinde dediğim gibi bir RAID yapısı var ve hot spare olarak bıraktığımız iki tane disk var. Bu arada hangi parçanın arızalandığını önce sizin ne yapmanız gerekiyor? Şöyle bir ILO arayüzü var. HP'de buna ILO deniyor. Portun ismine. Dell'de iDirect deniyor. ILO dediğimiz şey de bakın. Integrated Management Log dediğiniz zaman buradan logları görebiliyorsunuz. Ben Drive Array'i seçtim. Burada şunları check etmiş. Repair it. Bakın şu bir hata vermiş. Slot 0'da by 4 diyor. Yani 4. disk. Box 3 buraya önemsemeyin. 4. diskte bakın şurada hata vermiş. Tarihi de görüyorsunuz. Burada aynı zamanda şunu yapmanız gerekiyor bir de. Şurada Active Health System Log diye bir şey var. Bunundaki logu size bir FTP adresi veriyorlar. O FTP adresine buradan logu çekip yüklemeniz gerekiyor. O ekranı da sizlerle paylaşayım. Arkadaşlar, ILO'nun kullanımı ile ilgili size ayrı bir video yapacağım. Hani buradaki neler var bunları tanıtacağım. Bakın Information tabı var. ILO Federation tabı var. Remote Console tabı var. Virtual Media, Power Management, Network, Remote Support ve Administration tabı var. Buradaki arkadaşlar tüm hepsini bildiğim kadarıyla size farklı bir videoda ayrıntılı anlatırım. Ben burada şurada Integrated Management logunun altında ne oldu? Disk Array logunu görüntüledik. Nerede hangi diskte arıza var bunu buradan gördük. Active Health System logo giriyorsunuz. Buradaki tarih aralığını seçebiliyorsunuz. Ben ne yaptım? Olduğu gibi bıraktım. Arada 6 günlük, yaklaşık 7 günlük bir tarih var. Bir haftalık zaman dilimi var. Bir günlük de yapsanız ortalama 50 MB 60 MB tutuyordu. 6 günlük de yapsanız 50-60 MB tutuyordu. Ben de varsayılanı da bırakıp şu download tuşuna bastım. Burada bir şey iniyor, log iniyor. Arkadaşlar, download tuşuna basınca bu logu size bir mail adresi veriyorlar. Oraya gönderiyorsunuz. Aynı zamanda diğer menülerden de kontrol edebilirsiniz. System Information'da tüm hepsini kontrol edebiliyorsunuz. Bakın bu da System Information tabına tıkladım. Fanları görüntüleyebiliyorsunuz. Şuradaki sıcaklıklar var. Onları görüntüleyebiliyorsunuz. Disk sıcaklıkları. Power'ları buradan görüntüleyebiliyorsunuz. <laughs> Durumlarını bak gayet iyi diyor. Proses. Memory'leri buradan kontrol edebiliyorsunuz. Buna ait ne durumda olduklarını. Şöyle göstereyim. DDR4. Yani hepsini buradan görüntüleyebiliyoruz. Biz storage'ımıza bakacağız. Storage tabına geldiğiniz zaman bakın burada Burada şu dördüncü diskin arızalı olduğunu görüyorsunuz. Bakın diğerleri gayet iyi. Status OK diyor. Bu failed vermiş. Üçüncü diskte problem yok. İkinci diskte yok. Seri kısımlarını kapattım ama hiçbir önemi yok. Sadece belki problem olabilir diye kapattım. Model numarasının önemi yok. Seri numaralarının da bir önemi yok. Disk altı üstü de <laughs> yine kapatalım dedik biz onları. Şimdi yapacağımız işlemlere gelelim. Bakın şu overwrite kısmında da özet olarak bir problem olduğunu görebiliyorsunuz. Yani bu overwrite'a tıklayalım. Status kısmında bakın uyarı veriyor. Degraded diyor. Neyse, iLO'nun kullanımına daha sonra uzun uzun değinirim. Burada ışığımız da yanıyor. Artı RAID'lerden bahsedeceğim. RAID nedir, hot spare nedir? Şimdi bu diski yerinden çıkartalım. Arızalı disk. Bastık bu düğmeye. Bakın tekrar basayım. Şu düğme var ya. Basıyorsunuz dördüncü diskte. Bunu daha sonra kendinize doğru çekiyorsunuz. Sisteminiz çalışmaya devam ediyor. Ben videoyu durdurup kontrol edeceğim. Bakın şu şekilde diskimizi çıkardık. HP'nin orijinal bandrollü bir diski. Bu arkadaşlar SAS disk. Bir de SATA var. SAS diskin bağlantıları şöyle oluyor, göstereyim. Bunun yerine yeni diskimizi takacağız. Zaten epey bir ısınmış. Disk şu an çok sıcak. Elimi bastırdığım zaman elimi yakıyor. Yani ben daha önce bu kadar sıcak bir disk tutmadım diyebilirim. Şöyle üzerine tarih de varmış. 2015'te üretilmiş bu. 6 yıl oldu şu an. 6 yılı geçti hatta. 6 yıl sonra arıza verdi. SAS diskimiz 6 yıl da sadece bir tane diskimiz bozuldu. 8 diskten. Kullanımına bağlı olarak değişir tabi. Şimdi yeni gelen diskimizi takalım. Bunu gelen yeni disk gibi aynı şekilde kutulayacağım, koyacağım kutusuna. Yeni diskimiz de burada. İki diskimizi de şu şekilde yan yana koyduk. Şu yeni olan diskimiz. Bu arada şu da önemli. Bakın göstereyim onları size. Bu disk 10K SAS disk 900 GB'tı. Şöyle göstereyim. Yeni gelen diskimize bakalım. 1.2 TB'mış yeni gelen de. Şöyle onu da gösterelim. Bu da SAS disk ama 1.2 TB. Muhtemelen 900 TB, 900 GB olarak görecek, bunu algılayacak. Çünkü hani diğer RAID grubuna katılabilmesi için ben de ilk defa farklı türden disk takmış olacağım. Hadi bunu gelin birlikte takalım. Üretim tarihi bunun arkadaşlar 2021 4. ayın 26'sıymış. Detaylı olarak yazıyor. Burada da 7. ay 2015 yazıyor. Bu Avustralya'da üretilmiş. Bu ise Filipinler'de üretilmiş. Öyle yazıyordu üstünde. Pardon, bu Çin'de üretilmiş. Bu Avustralya'da. Şimdi takacağız diskimizi yerine. Şöyle göstereyim. Daha önce hiç görmeyenler için. Bağlantı yuvasını da gösterelim. SAS bağlantı bakın bilgisayarınızdakinden farklı. Bütün olarak geliyor. Şu şey var ya. Şu kısımda bir çentik var. Bakın göstereyim parmağımla. Şu. Şu çentiği görüyor musunuz? Tırnağımın ucunda o SAS bağlantısı oluyor ama SATA'larda orada bağlantı olmuyor. Yapacağımız işlem, bunu geliyoruz. İçeri doğru ittiriyoruz. Hatta şunu açalım, öyle ittirelim.
Bakın oturdu şu an. Şunu da taktık mı? Evet. Yeşile döndü ışık. Evet, ışığımız yeşile döndü. Arada bir turuncu yandı ama şu an yeşil. Hatta şöyle biraz karanlık yapayım. Daha net belli olsun renkler. Şunun da turuncu olmasını bekleyeceğiz. Şu ışık var ya. Hayat sembolü. Bunun da yeşile dönmesini bekleyeceğiz şimdi. Bunlar şey oldu. Turuncudan yeşile döndü. Evet, şu an muhtemelen üzerine yazma yazıyor, yazma yapıyor. İlo'dan da baktığım zaman tarihle bakın repaired yazıyor. Onarıldı diyor. Görmüş olduğunuz gibi. Diskimizi dahil ettik. Bakın 4. by 4'tü. Bu da by 4. Gördüğünüz gibi şurada critical repaired diyor şu an. Önemli olan da bir de şu. Active Health System Log var ya, bunun bir altındaki. Buradan logu çekip adamlara gönderiyorsunuz. Adamlar ne arıza olduğunu görüyorlar loglara bakıp size ne parça lazımsa onu gönderiyorlar. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Sizlere yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince. Yani CarePack herhangi bir parçası arıza yaptığı zaman hemen parçayı gönderiyorlar. Tabi sizin değiştiremeyeceğiniz bir parça varsa onu da ne yapıyorlar? Teknik servis geliyor ama biraz daha geç gelebilir. Kargo daha hızlı geliyor. Ya sunucunun içindeki tüm parçaları anlattım. Hepsini değiştirebilirsiniz. Ne bozulabilir? Fan arıza yapabilir. Fanı değiştirirsiniz. Disk arızası yapabilir. Diski değiştirebilirsiniz. RAM arızası olabilir. RAM değiştirmek de kolay. Bunun dışında ne arızası olabilir? Güç kaynağı arızası olabilir. Bunu da değiştirmek çok basit. Arkasından söküyorsunuz. İşlemci biraz zor olabilir. Bir tek işlemciye ben hani kolay olabileceğini söyleyemem. Onun dışında RAID kartında problem olabilir. RAID kartı değiştirebilirsiniz. Kontrolöründe bir problem olabilir. Anakartında bir problem olursa zaten sistem aşağı inebilir. Orası ayrı bir mevzu. Geri kalan her şey neredeyse yedekli. Bunları çalışır vaziyette bile mesela diskini değiştirdik. Güç kaynağı da aynı şekilde çalışır vaziyette değiştirebiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Veya hakkında kısmından bize mail atabilirsiniz.